Abi buradan kırılmış bu. Buradan kırıldığı için buradan kaynanması lazım. İnşallah burayı yırtmaz. Burayı yırtmaz çünkü burayı tellen iki tanesini telle bağlamışsın. Bak. İkisi birbirini tutunuyor bak. Tellen bağlamışsın, orayı çok güzel yapmışsın. Telle bağlamasaydın bu da gitmişti. Bak burayı çivilen alttan bunu çiviyle şey yapmışsın. Bunu atmış. Buraya geleyim. Kaçıncı sera acaba ya? Ha bak burayı da direkten döndürüp çivilettim dedin ya, burayı doğru yapmışsın bak. Herhalde o dediğin yer burası. İşte bu yırtık sadece. Bir de sonda var. Bu seranın bir de sonunda var. Üç yerini patlatmış bunun. O sonundakini de gösterivereyim. Belki sonundaki dünden kaldı herhalde. Ama biraz önce gösterdiğim yer var ya Ömer abi. Oranın kaynak olması lazım. Kaynak olmazsa atar. Bak. Bir de sonunda bak. Seranın sonunda burası. Bu sera kaçıncı sera? Bilmiyorum.